Sese doğru gelin çocuklar. Bugün korku oyunu tun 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 sahur oynuyor. Ama ben çok korkuyorum. Eymen oynayacak. Şimdi al Eymen.
Sen oyna.
Hayır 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 Eymen.
Buna gerek yok.
Tamam bitir öyle. Arkadaşlar şöyle bekleyeceğim. Eymen şeyini bitirsin diye erini erik. Menü mü diyeyim? Mine lag mı diyeyim?
Mine lage.
Hayır.
Yok komim demek.
Hayır, menü yazıyor orada. Bakayım. Beni kandırdın ey. İkinci modu yapıyoruz. Ama ben oynamam. Hangi tung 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 sahur.
Ver.
Tung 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 sahur. Sen niye sahurlusun? Evet arkadaşlar, Eymen tung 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 sahur oynuyoruz. Tralallaylo tralala. Tralallaylo tralala. İki mi dedim?
Evet.
Mod iki arkadaşlar. Haydi mod iki. Acaba neresi zor? İlkini buldu. Al sopayı. Turuncu sahur orada yakalandı. Şaka şaka. Eymen al artık onu da sen de. Al artık onu da. Aha sana bakıyor geliyor. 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 Tam arkanda. Tam arkanda. Sen yandın. Aa kayboldu. Şimdi bir çıkacak. Tun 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 sahur. Tun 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 sahur. Bu mu zor? Neresi zor?
Ateşe gideceğim. Tung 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 sen beni burada yakalayamaz.
Bu mu zor? Neresi zor?
Görürsün.
Görüyorum. Nasıl hızlı koşuyor ya? Kalalım.
Yanması lazım.
Hızlı koşuyor bir de. Başla artık. Eymen. Arkadaşlar Eymen on saatte başlayamadı. Arkadaşlar şunları alıp onları alıp hepsini toplayıp oyun bitiyor yani. Yani şey modlar bitiyor. Aa orada orada orada. Oradaydı. Ben gördüm. Ben gördüm. Anam. Korktum oğlum. Bu ne ya? Elini alabiliyor mu öyle?
Var.
Uy! Uy! Nasıl? Aa orada.
E ben bunu alabiliyorum.
Tun tun sahur geldim. Sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor.
Ay yine yok ettim.
Tun sahuru.
Evet. Tung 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 sahur maketi de artık tung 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 sahuru yok ediyor.
Ne?
Artık başka şeyler toplamamız gerek.
Ama şu tun sahur yüzünden. Arkanda sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor.
Arkadaşlar bu kanala abone olmayı, abone olursanız size çok kızıyor.
Hayır. Sadece güldürürüm sizi arkadaşlar. Yani böyle bak sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor. Şimdi ateşleri yakalayacak. Tun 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 sahur orada.
Lan! Buraya atınca şey oluyormuş.
Ne oluyormuş?
Buraya atınca bu geliyormuş.
Ne?
Ateşe atınca buraya geliyor. Yani tuk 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 sahur maketlerini ateşe atmamız lazım.
Aa, arkanda sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor. Arkadaşlar geliyor bu arada. Bak o haritada kırmızı olan tuttuğunuz sahur ve orada kaybolabiliyor. Kayboluyor, önüne çıkıyor. O gölge de korkutmak için. Söyleyeyim. Hadi onları topla.
Şimdi benim ateşi bulmam lazım.
Tabii ölmeden. Sana bakıyor geliyor. Şaka şaka gelmiyor. Aha sana bakıyor gelecek. Sana bakıyor gelecek. Sana bakıyor gelecek. Orada çok ağladı ya arkadaşlar, yani kardeşim. Çok hızlı. Kayboldu. At onu hemen gel. Eymen.
Hı.
Kayıp mı ettin onu? Kayıp mı ettin?
Evet bak ikinci oldu.
Oo!
Ateşe atınca yine oluyor.
Ay, geldi sana. Ah orada. Sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor.
Bana bakıp gelmesin.
Durma orada. Orada durdun ya yandı. Gelecek ama. Gelecek. Ben haritaya bakıyorum.
Sanki önüme çıkacak.
Bir çıksa. Hiç önüne çıkmıyor ama harbide.
Sakın ha durma. Kayboldu. Dört yap onu. Dört yap. Ateşi geçiyorsun.
Kanka tung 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 sarılmıyor ki ben.
Hani vardı?
Kanka bulunca oluyor.
Hani vardı ama elinde? Ben elinde.
Onları attım ben.
Niye attın?
Ateşe attım.
Niye atıyorsun ya? Aha orada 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 orada.
Bir dakika. Aa!
Ana! Kuzunu sarı yüzünü gördük. Dolapta mısın hala?
Arka... Evet.
O dolaplara saklanacaksın. Saklana saklana Eymen'ciğim. Ah!
Geliyor. Bulamaz ki.
Çıkıyor musun? Oradan çıkılmıyordu. Ha, oradan çık.
Ben kaçar attım. Dolapları kullanılıyor muydu ya?
Kullanılıyormuş demek. Ateşe gittin.
Rung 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 savrun.
Şu an hiç yakalayamadı tun tun sonra bizi.
Bir kere kaldı.
Bir kere. Aha orada. Sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor.
Ya bir sus.
Ya arkadaşlar Eymen'i gıcık edelim ve yakalansın ve ölsün. Sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor. Yes, Eymen ölüyor. İki kere yakaladım seni.
San, sana ölmüyorum ya.
Sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor geliyor. Sana bakıyor. Sen iki dakikayı oyna. Dur bir. Ben geliyorum.
Arkadaşlar tung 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 rung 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 rung.
Arkadaşlar bu arada Play Store'dan indiriliyor.
Sana bir şey söyleyeyim.
Siz indirebilirsiniz. Ama küçük kardeşleriniz varsa böyle bir yaşında sıfır yaşında onlara uygun olmayabilir. Bizim
Arkadaşlar jumpscare'ları bir iki üç yaşını yaşındaki arkadaşlarınıza gösterir şey kardeşlerinize gösterirsiniz. Kardeşleriniz altına, altına sıçar.
ve rüyasında görebilir.
Ve annen de senin altına ağzına sıçar.
<laughs> Oy, aa.
Öldürdüm.
Öldürdün mü kayıp mı oldu?
Öldürdüm. Vurdum. Ama yok.
Kaç tane buldun? Dört, üç tane, hala üç. Ve bir hakkın kaldı. İki kere yakaladı seni sahur. Sahurcu tuntun.
O da senin yüzünden.
Bu arada süper bir beğeni bekliyorum sizden. Aha geldi geldik.
Arkadaşlar bir like. Bence bir, bir like güzel. Sizce?
Bir like mı? on like.
Yok kanka. Arkadaşlar bu Emir denilen kişiye siz al yok altı çok olur. Siz bunu bir sıfır like atın. Like atmayın, abone de olmayın, izlemeyin de.
Ama ama arkadaşlar ya.
Sanki benimkini şaka şaka izleyin oğlum. Ben Emir için yirmi abone bek yirmi like beklerim. on abone de olmasını isterim. on altı abone.
Arkadaşlar valla bu benim hayalimdi. Bu video çekmek benim hayalimdi. Aha yakaladı beni, Allah rahmet.
Bunu oynamayalım arkadaşlar.
Neyi oynayalım?
Görüş.
Hello Neighbor.
Arkadaşlar artık görüşürüz.
Niye görüşürüz?
Oynamayak.
O zaman bu videodan bu kadarlık olsun. Sizi çok çok seviyorum. Bakın burada video var, burada video var. Yeni bir videoda her zamanki olduğu gibi.
Emir bu arada Emir
Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Emir bir şey diyeceğim. Şey bir dakika Emir.
Sev, sev,
Emir şuradan videolar çıkmıyor.
tamam. Ve sevgiyle kalın.